Tahir ben soramadım. Ali ile Esma ablanın arasında bir şey mi oldu?
Ali efelik yapayım dedi. Ama yedi sopayı oturdu aşağı.
Ne oldu ki?
Ya savcının yanından çıkınca buna bir şaka yaptık. Ali de siz bana nasıl şaka yaparsınız filan diye efelenmeye kalktı.
Esma abla da bastı kalayı.
Aynen öyle. De bu senin niye hoşuna gitti?
Yok gitmedi.
Öyle mi? Allah bayılıyorsunuz değil mi böyle şeylere?
Yani.
Paşam senin niye sesin çıkmaya?
Konuşun siz konuşun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Tahir.
Nefesim.
Ya Yiğit çok uzun süredir okula gitmedi ya şu okul işine.
Aklımda, aklımda halledeceğiz. Bundan sonra çok güzel günler bekliyor bizi.
İnşallah.
Senin de okul işin var.
Merak etme. Halledeceğim ben. Peşini hayatta bırakmam.
İnanırım. Benim sana güvenim tam. Hop, haydi koş bakayım.
Yavaş anneciğim.
Yani yavaş koş oğlum da.
Burası Yiğit'in ilk denizle tanıştığı yer.
Senin de özgürlüğü ilk tattığın yer burası.
Özgürüm. Özgürüm. Tahir. Ben Saniye Hanım'la konuştum.
Ne konuştun?
Yani o benimle konuşmak istedi.
Özür mü diledi?
Bence kendince evet.
Sen ne dedin?
Yargılamak, suçlamak bunlar kolay şeyler. Önemli olan anlamak dedim. Ya bence doğrusu bu.
Bilmiyorum Nefes. Sen affetmiş olabilirsin ama
Tahir yapma ne olur. Yani doğru ya da yanlış. Ama o kadın sana annelik yapmış. Seni büyütmüş, yedirmiş, içirmiş. Hasta olduğunda başında beklemiş. Hayat küsmek, kinlenmek için çok kısa değil mi sence de?
onca başına gelen şeyden sonra nasıl hala böyle düşünebiliyorsun hayret ediyorum Nefes.
Böyle düşünerek çıkabildim. Sen de böyle yap. Biz böyle yapalım.
Denerim. Şu ifade mevzusu. Vedat'ın isteyerek yapacağı şey değil. Fikret Aga'nın zoruyla oldu bu iş.
Bana yazdığı mektupta da söylemiş. Vicdanı olan herkes bir şekilde yükünden kurtulabilmenin yolunu arıyor. Tahir, yolları tıkamamak lazım.
Nefes. Sanki böyle seninle yeni tanışıyormuşum da söylediklerinde de yeni yeni tanışıyormuşum gibi geliyor.
Tahir, biz çok fırtınalardan geçtik. Ama hiçbiri bizim yaşamak istediğimiz şeyler değildi. Her şeyi Vedat belirliyordu. Biz de ona karşı direniyorduk.
Doğru.
Nihayet hiçbir şeyden korkmadan konuşabiliyoruz. Bence de ilk kez birbirimizi tanıyoruz. Ben kendi adıma tanıştığıma çok memnun oldum. Umarım sen de memnun olmuşsundur.
Bakacağız artık.
Bak ya. Ali'nin başına gelenler bence çok kötü.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yo, tehdit falan etmiyorum.